Babatorik.
Premier Lig'in son haftasında son maçlardan bir tanesi Tottenham Sunderland'ı White Hart Lane'de konuk edecek ve haftanın önemli maçlarından bir tanesi. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ne katılacak dördüncü takımı belirlenecek. Manchester takımları şampiyonluk için iki ezeli rakip mücadele etti ve bu şampiyonluk Şampiyonlar Ligi yarışı içinde iki yine ezeli Londra ekibi Arsenal ve Tottenham birebir mücadele içindeler. Bir puan farkla Arsenal'ın gerisinde başlayacak Villas-Boas'ın ekibi bu yarışa. Dolayısıyla mutlaka kazanıp Arsenal'ın Newcastle deplasmanında puan kaybetmesini bekleyecekler. Dördüncü olmak için. Dördüncü olamazlarsa geçen seneki gibi, ki geçen sene dördüncü olmuşlardı ama Chelsea'nin Şampiyonlar Ligi'ni kazanmasıyla yine Şampiyonlar Ligi'ne gidememişlerdi. Ee, kazanmamaları iki sene üst üste Şampiyonlar Ligi'ni kaçıran bir takım olarak e, finansal olarak e, problemlere yol açabilir. E, ama katılmaları da tam tersi gelecek sene çok daha güçlü bir Tottenham izletebilir bize. Aynı zamanda belki de bu karşılaşma Gareth Bale'in gelecek sene Tottenham'da kalıp kalmayacağı konusunda da bir işaret verebilir. Dolayısıyla önemli bir maç. Karşıda da Sunderland var. Di Canio'nun ekibi geçen hafta Southampton'la sahasında bir bir berabere kaldı ve salı akşamı korku içinde ekranlarının başında Arsenal Wigan maçını izlediler ve maç sonunda Wigan'ın yenilmesi ve küme düşmesinin kesinleşmesiyle onlar derin bir nefes aldılar. Newcastle'la da ilgili aynı şeyi söyledik ama Sunderland'ın kadro yapısı Newcastle'ınki gibi değil. Dolayısıyla burada tam ters bir etki yapacağını düşünüyorum. Ben Tottenham'ın handikaplı bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Karşısında e, çok e, ciddi bir stresten kurtulmuş bir ekip var. E, mutlaka savaşacaklardır. İngiltere'de öyle bir e, şey olacağını e, görmedik hiçbir zaman. Mutlaka mücadele vereceklerdir. Ama White Hart Lane kalabalığı, özellikle de Newcastle'dan gelebilecek bir golün, e, olası bir Newcastle golünün veya diğer maçın berabere gitme ihtimalinin, ki aynı anda başlıyor bütün maçlar, Tottenham'ı daha da fazla itecektir. Handikaplı Tottenham, en kötü ihtimalle Banko Tottenham derim.